Bir güneş yükseldi Samsun ufkunda. Bu güneş hürriyetin müjdesiydi. Bu güneş Mustafa Kemal'in ta kendisiydi. Samsun'da yaktığı kurtuluş meşalesini yurdun dört bir yanına götürmeye kararlıydı. Büyük önderimiz yurdun dört bir yanından gelen delegelerle milli mücadelenin rotasını Erzurum Kongresi'nde çizecekti.
Efendiler, bugün kongrenin 14. ve son günü. Artık kararlarımızı alıp vatanımızın dört bir yanına duyurmanın vakti geldi.
Güçlü devletlere karşı mazlum milletlerin mücadelesi takdire değer. Ancak ne var ki bu durum bizi ilerleyen süreçte tehlikeye atabilir.
Efendiler, güçlü devletlerin yanında yer almamız daha doğru olur. Ama örneğin Amerika çok işimize gelir. Filipin gibi vahşi bir memlekete adam etti Amerika. Hem ne olacak? 15-20 sene zahmet çekeriz. Sonra yeni dünyanın getirdiği istikbali kafasında ve cebinde taşıyan bir Türkiye vücuda geliverir.
Ben de bu görüşte olduğumu bildirmek isterim. Ayrıca hilafetle saltanat makamına asi gelmeyelim derim.
Hem artık işi uzatmaya gelmez. Çok zor günlerden geçiyoruz.
Hem zaten istiklalle manda birbirine mani şeyler değildir ki.
Böyle bir zamanda müstakil kalamayız. Memleket harap, borcumuz dünyalar kadar.
Ya efendiler, İzmir Yunanistan'da kalsa düşmanımız savaş zamanı vapurla asker getirmez mi? Biz Erzurum'dan hangi trenlerle nakliyat yapabiliriz? Mandayı kabul etmeliyiz hem de hemen.
İstanbul'daki Amerikalı dostlarımla görüştüm. Bana mandanın hiç de korkulacak bir şey olmadığını anlattılar.
Paşam, ben burada tıbbiyelileri temsilen bulunmaktayım. Beni buraya İstiklal davasındaki başarıya ulaşma yolundaki çalışmalara eşlik etmem için yolladılar. Ancak biz diğer delegelerin belirttiği görüşlere harfi harfine reddediyoruz. Manda hiçbir şekilde kabul edilemez. Emperyalist ülkelerin mazlum milletlere yaptıkları göz önünde ve hiçbir şekilde kabul edilemez. Biz Türk milleti olarak özgür yaşamaya alışmış bir milletiz. Hiçbir şekilde mandayı kabul edemeyiz. Asla esaret altında yaşamadık, yaşamayacağız da. Eğer kabul edecek olan varsa da ben burada bulunarak her şekilde o kişiyi reddedeceğimi yemin ediyorum. Eğer ki bu kişi siz dahi olsanız size de reddedecek. Vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak adlandıracak ve size karşı savaşmaya hazır duracağım.
Bu sözleri
Bu sözlerin bana gurur ve mutluluk verdi çocuk. Şimdi beni dinleyiniz efendiler. Temel ilkemiz Türk milletinin onurlu ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır. Bunun yolu da tam bağımsızlıktan geçer. Ne kadar zengin ve büyük olursa olsun bağımsızlıktan yoksun bir millet uygar insan karşısında uşak durumundadır. Bu yüzden o kanlı ellerin milletimizin alnına yazdığı kara yazıyı silmek bizim vazifemizdir. Yabancı bir devletin koruma ve kollayıcılığını kabul etmek Türk milletinin haysiyetine yakışmaz. Türk milleti hürdür. Ya istiklal ya ölüm.